Havuzdan mı? Havuzdan sen oturur mu orada ya?
Erzurum'un Yakutiye ilçesinde bir binanın çatı katında yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangın kısa süreli paniğe neden oldu. Yangın Y N A Mahallesi Gülahmet Caddesi'nde bulunan altı katlı bir binanın çatısında çıktı. Çatıdan dumanlar çıktığını gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Bölgeye intikal eden ekipler merdivenli itfaiye aracıyla yangına müdahale etti. İtfaiye erleri yangının çevredeki binalara sıçramaması için yoğun çaba sarf etti. İtfaiye ekiplerinin bir bölümü de yan taraftaki binanın balkonundan yangına müdahale etti. Yangın ekiplerin etkin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Soğutma çalışmalarının ardından yangın tamamen söndürüldü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.